E, beyin cerrahisi ve e, yüzey modifikasyon, plazma teknolojisiyle yüzey modifikasyonu e, yapıyoruz.
Laboratuvarlarda ilk sentetik geni üretmeye başladık.
E, sektörümüzdeki en büyük Ar-Ge yatırımını yapmış durumda Türkiye'de.
İnternet robotlarımız var. Bunlar yazılım, özel yazılımlar. Bizim gibi küçük ölçekli genç bir firma son teknolojiyle insanların hayatını değiştirebiliyor.
Savunma, medikal birçok alanda faaliyet göstermektedir.
Tam olarak yazılım teknolojileri üzerine çalışan bir Ar-Ge odaklı bir şirket.
Temelde yaptığımız iş otuz kullanıcıdan milyon kullanıcıya kadar genişleyebilen ölçekteki kurumların güvenliğinin sağlanması, iç ve dışarıdan gelen saldırıların önlenmesi, içerideki kullanıcıların yönetimi.
Şu anda Türkiye'nin ilk hepatit B testini, ilk hepatit C testini, ilk AIDS testini, ilk anti-H B S testini üretmiş bulunuyoruz.
Bunu da Teknokent'te olmamıza borçluyuz. Böyle bir ortam, ortamın insan kaynağı yapısı, değişik işbirliği olanakları bize bunu sağlıyor.
Teknokentlerin bu kadar avantajlı olduğunu farkında değildik ama girdikten sonra e, Teknokent'teki e, bilim havasını veya teknoloji havasının dışarıdan daha farklı olduğunu, e, bir ambiyans olduğunu hissettik.
Mali avantajların yanı sıra prestij en büyük avantajı.
Üniversite, sanayi, işbirliği.
Burada yer almamızın asıl nedeni hedef kitleye doğrudan ulaşabileceğimiz bir e, yapının içinde olma isteğimizdir.
Bir nevi rakiplerinizle beraber aynı ortamı paylaşıyorsunuz. Onların gece on ikilere kadar çalıştığını görüyorsunuz. Bu tabii ki sizi de tetikliyor ve motive ediyor.
Burada bulunmanın bize enformasyon açısından destekleri var. Bilgi paylaşımı açısından destekleri var.
Ankara'daki teknokentlerin oluşturmuş olduğu yapı e, hem girişime bir e, kucak açıyor ve oradaki kişilerin, e, öğrencilerin girişimci olmasını ön ayak oluyor. Hem de bu girişimler oluştuktan sonra büyümelerine yardımcı olacak e, yapılar oluşturulmuş durumda.
Global ölçekli e, çalışmalar ortaya çıkıyor bu alanlarda.
Dolayısıyla teknolojik gelişmeyi e, teknokentler olmadan, özellikle Ankara'nın altyapısı olmadan e, ilerletme şansınız çok fazla yok.
Ankara bilişim sektörünün hala lokomotifi.
E, ben aslında teknolojinin e, çekim gücünün Ankara'da olduğunu inanıyorum.
Teknoparklar konusunda farklılaştığını ve gerçekten e, önemli bir yere sahip olduğunu gayet iyi görüyoruz.
Türkiye'den uluslararası bir oyuncu çıkaracaksak bilişim güvenliği anlamında bunun Ankara'dan çıkması e, bizi en e, üst seviyede mutlu eder.
Aynı alanda faaliyet gösteren firmaların çeşitli projeler çerçevesinde bir araya gelerek daha büyük hedeflere yönelik, daha organize ve daha büyük projeler üzerinde çalışmaları teknokentlerin ve ülkemizin dış rekabet açısından ve iç rekabet açısından gücünü artıracak bir uygulama olacaktır.
Biz eğer Ankara'da bütün e, yani Ar-Ge birlikteliğinden doğan bu şirketler içerisinde benzeri bir sinerji yaratırsak, ben belki yurt dışından ihtiyaç duyduğum bir sistemi burada yapacağım. Ya da bizim projemiz e, dokunmatik ekran üzerine Ar-Ge yapan Gazi Teknokent'teki bir firmanın sistemi üzerinde koşmaya başlayacak. Dolayısıyla hem onun pazar payı artacak, hem ben bildiğim, tanıdığım insanlarla iş yapıp e, ekosisteme katkıda bulunacağım.
Bütün Ankara'daki teknokentlerin bir arada sinerjiyle çalışmasıyla burasının Türkiye'nin bir teknoloji ve bilişim merkezi olacağına yürekten inanıyoruz.